Hoş geldin. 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 Nasılsın? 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 Umarım, umarım, umarım iyisindir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Herkes kadar iyiyim şu an. Hepinizin geçmiş Kurban Bayramı mübarek olsun bu arada arkadaşlar. Pek tatlı bir bayram geçiremedik. Ülkenin durumu malum. Çok bu konulara girmek istemiyorum. Zaten yeterince herkes bu konulardan dolayı huzursuz ve mutsuz. Bu videoları da rahatlamak ve uykuya dalmak için izliyorsunuz. Ee, canınızı sıkacak şeyler konuşmaya gerek yok. Onun için boş verin. Bu videoyu izlerken kafamızı boşaltıp rahat bir uykuya dalmaya amaçlıyoruz. Hep birlikte tüm kötülükleri, tüm huzursuzlukları bir kenara bırakmak, bırakmak bazen en güzeli. Biliyorum zor ama zor, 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 zor. Ama her şey düzelecek, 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 düzelecek. Yeter ki, yeter ki, yeter ki inancımızı kaybetmeyelim. İnanmak, inanmak, inanmak her zaman, her zaman, her zaman, her zaman, her zaman hayata tutunmaya, mutlu olmaya yarar, yarar yani biliyorsunuz. İnanmak gerekiyor. Bugün ne mi yapacağım bugün? Bugün, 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 bugün. Annem uzun zaman önce bana böyle eldivenler dikti. Hiç denemedim daha önce. Bugün ben de sizle birlikte deneyeceğim ve çıkaracağı sesleri merak ediyorum. O zaman takalım bakalım.
Ben de bu süreçte neler yapıyorum ondan bahsedeyim. Önce biraz, biraz rahatla, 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 rahatla. Tüm negatiflerimizi, negatif, negatif duygu ve düşüncelerimizi çekiyorum, çekiyorum, atıyorum, çekiyorum, atıyorum, çekiyorum, diyorum.
Sağ, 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 sol, sol, yukarı, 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 aşağı, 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 arkaya, arkaya, öne, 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 daire, daire, daire. Ben de işten ayrıldım arkadaşlar. Biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı. Dinlenmeye, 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 dinlenmeye. Video yine durdu çünkü yeterli hafıza alanı yokmuş. Ben gerçekten var ya, şu hafıza alanı olayından çok sıkıldım ya. Siliyorum, siliyorum, yetmiyor kardeşim. Video şöyle bölününce ben çok sinir oluyorum. Çünkü zaten zor geçiyorum kamera karşısına yani. Odayı boş bulmak zor. Alan yaratmak zor. Bir de böyle şeyler olunca sinirleniyorum. Her neyse, özür diliyorum arkadaşlar. Nerede kalmıştık? İşten ayrıldım dedim. Çünkü mental olarak ay, kendimi artık iyi hissetmiyordum. Biraz gelişmediğimi hissediyordum ve yorulmuş, yorgun hissediyordum. Biraz ee, dinlenmeye ihtiyacım vardı açıkçası. Bir de evlilik e, sürecine girmeye başladım. Hazırlıklar yapıyorum. Bu süreçte biraz kendime zaman ayırmak istedim. Nişan tarihine kadar en azından bir, bir müddet ara veriyorum. Daha sonrasında devam edeceğim. Güzel sesler çıkarıyor bu arada ama. İnşallah geliyordur sesler. Bundan kafa masajı falan çok güzel oluyor bu arada.
Evdeyim yani şu sıralar biraz dinleniyorum. Nişan hazırlıkları yapıyorum. Yorucu bir, zor bir süreç ama güzel bir süreç. Gerçi benim erkek arkadaşım zorlukları kolaylaştıran bir insan olduğu için benim pek bir şey yapmama gerek kalmıyor kendisi. Bana çok yardımcı oluyor bu konuda. Onu çok seviyorum. Maşallah diyeyim de maşallah maşallah nazar değmesin. Şu eldivenlerden istediğim verimi alamadım bu arada. Hoşuma gitmedi ses. <laughs> Ben, umarım sizin gitmiştir. Ben bu tarz sesleri daha çok seviyorum. Belki onu da seven vardır diye yapmak istedim. Annem de o kadar uğraşmış. Birisi yorumlara yazmış annenle video çek diye. Onunla da bir video çekeceğim yakında. Erkek arkadaşımla da hakkımdaki varsayımlar, hakkımızdaki varsayımlarınız videosu çekmek istiyorum ve soru cevap videosu çekmek istiyorum ama yeterli derecede yorum gelmedi. O yüzden biraz askıya alma kararı aldım. Eğer çok yorum gelirse bunun altına varsayım çekme, biz hakkında varsayımları, istediğiniz varsayımları, bizim hakkımızdaki düşündüğünüz varsayımları, sevgilimle bir şey oldu telefona. Aramızdaki varsayımları yazabilirsiniz ve soru cevap da yazabilirsiniz. Hakkımızdaki, konuşamıyorum. Hakkımızda merak ettiğiniz şeyleri de sorabilirsiniz. Hangisi daha çok gelirse onun videosunu çekerim. Onunla da bir video çekmiştim, kanalımda mevcut. Umarım bu videom sizleri, sizleri rahatlatmıştır. Umarım Rahat bir uykuya geçişi için hazırsınızdır. Elimden geldiğince fırsat yarattıkça video çekmeye çalışıyorum. Az video geliyor biliyorum ama gerçekten fırsat bulamıyorum çoğu zaman. Çünkü evde kardeşimle aynı odayı paylaşıyoruz ve kardeşim evde olduğu zaman video çekemiyorum. Gündüz zaten dışarıda ses oluyor. Gündüz çok tercih etmiyorum. Akşamları onun evde olmadığı zamanları tercih etmeye çalışıyorum. Sessizlik anlarını kovalıyorum. Yoksa ben de istiyorum. Evlendiğimde özel olarak bir A S M R arka planı ve daha çok içerik geleceğini bilmenizi isterim bu konuda. Sevgilim de destekçim ve daha sık video çekeceğim. İnşallah. Umudum o yönde yani. Belki ek bir kanal açıp normal videolarda çekebiliriz onunla birlikte. Bakalım gidişat ne gösterecek. Hele bir o günler gelsin de. Bu arada saçımı tekrar sarıya boyattım. <laughs> Bazılarınız kızacak, bazılarınız yakıştıracak. Ama ben seviyorum ya, bilmiyorum, sarı saçı. Her ne kadar saçım yansa da, uzamasa da, kırılsa da yine bir bakmışım kendime sarı yapmışken buluyorum. Ay. Ben yakıştırıyorum. Çünkü yakında güzel e, düğün, nişan tarzı şeylerim olacak ve bunlar da daha güzel olmak istiyorum. Böyle kendimi daha güzel hissediyorum. <laughs> Bence yakışıyor, bilmiyorum. Siz ne dersiniz? Ya diğer saç bence beni daha genç gösteriyor bu arada. Yaşım daha küçük gösteriyor. Ama bu da daha bir böyle bakımlı gösteriyor ve şey, daha bir hmm, yabancılara benziyorum bence. Böyle <laughs> kendi, kendi konuşuyor, kendi bir şeyler yakıştırıyor kendine işte. Deli, ne yapsın? O zaman bugünlük bu videonun sonuna geldik.
Başka bir videoda bu süreçte neler yaptım, ne alışverişler yaptım, neler aldım gibi bir video çekebilirim. İsteklerinizi, video isteklerinizi yoruma yazın. Dediğim gibi eğer erkek arkadaşımla benim hakkımda merak ettikleriniz varsa soru cevap videomuzu yapmamızı istiyorsanız videonun altına soru cevap yaz, sorularınızı yazabilirsiniz. Ya da varsayım videosu yapmamı istiyorsanız varsayım yorum yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir başka video içeriği fikriniz varsa onu da yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlara sizin isteklerinizi bekliyorum. Siz ne derseniz o olacak. Çoğunluğa göre hareket edeceğim. Çoğunluğa göre. Çoğunluğa. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.